Merhaba arkadaşlar. Ee, oyun rehberinden bir videoya daha beraber Gökdeniz'le tek tek oynuyorum şu an.
Evet arkadaşlar, ben de Gökdeniz.
Evet Gökdeniz, ee, Gökdeniz bir saniye. Şimdi Gökdeniz sen şey yapacaksın değil mi?
Bu yapma gözünü seveyim.
Aslında ya. Ben bu silahdan nefret ettim. Gibi. Neyse Gökdeniz biz şu şeyi yapak da bölüm altıyı da çekerim ben belki. Çıkmayacağım lan. Abi nasıl bir şey bak. Işınlanıyorum abi ben. Şu, ışınlanıyorsun sen. Oğlum. Işınlanıyorum valla. Dur. Abi ben nasıl oynuyorum? Gel tamam bak düzeldi biraz. Hadi keskin ve keskin nişancı versus. Tamam istiyorsan ben keskin nişancıylayım. Abi. Şey gel bıçağı bıçak. Tamam mı? Ben... Abi gel ya, bütün videolar böyle oldu. Gel abi gel. <laughs> Gel. Sünnet ederim bak. Bak sünnet edeceğim. Abi o silahla bile beni bir tane bile sıkamadın ya. Za. <laughs> Tamam. E, gel. Gel abi yiyor, ben öldürdüm bıçağı bıçak. Evet öldürdüm. Arkadaşlara sor istiyorsan. Bomba atar, sallamasına bomba atarken. Ben önüme nereye çıkarsa oraya atıyorum. Allah Allah, mermi bitecek. altı tane kaldı. otuz tane kaldı. <laughs> Yukarı. Neyse arkadaşlar biraz konuşalım oyun rehberinden. Pof. Al işte. Oğlum su. Evet arkadaşlar. Ee, o da video başlattı şimdi. Oyun rehberindeyiz.
E, yeni bir video işte. Evet, e, oha altı dakika. Çık abi. Çık. Alamam ki. Can az ya. Abi neredesin, ben seni göremiyorum. Çık abi. Gel bıçağı bıçak. Sil silah alının. Ta Tamam gel. Vada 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 vada. Ay vaddle vaddle diyorum. Wiggle wiggle. We believe in love. Aşağı atlasam düşeceğim. Hos. Ya hayır. En adi, en adi, en adiye bakın. Oğlum canım on bir, ne bekliyorsun daha? Canımı on bir yapmış, ne bekliyor sonra, gel silah yapıyor. Tamam vuracağım. Ay. <laughs> Yanlış. Bir tane vur dedim, vurdum. Duymadım. Abi canım on bir benim zaten. Korkuyorum. Canım on bir. Canın kaç? on bir canlı adamı alamaz kene. Canın kaç? kırk üç za. Dur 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 dur.
Nişan alırken.
Alttan gökdenize sıkar kene. Aşağıdaydım. Nişan alırken ne diyor ya. Nerede doğdun? Oha. Oğlum. Gel lan gel. Sen istiyorsun. Keskin nişancı gel. Keskin nişancı gel. <laughs> Keskin nişancı gel. C- O mermi bir. Beş oldu. Nişan alırken. Neredeyim diyor. Pa. Pa diyorum. Mams. Abi tabancayla üç beş can götürüyor lan. Lan tam zoom. Zoom'u biliyor musun zoom'u? Zoom ne?
Nişan almaya.
E işte tam. Biliyor musun, kontrol yaptım.
Keskin nişancı. Hı? on iki. Keskin nişancı. Oğlum. Keskin nişancı. Keskin nişancı diyorum. Oğlum canım on bir, sen benden ne bekliyorsun? Tabancayla headshot diyor. <laughs> Lan bomba. Has. Ölmedim, canım yüz hala. Has. yetmiş. <laughs> Hadi video. Yok ya, sesin gelmiyor, biraz sesli konuş ya. Korkuyor. Bıçak. Gel lan gel. Abi mermi yokmuş. Üç kişi. Ona sekiz. Aşağıya gel aşağı. Aa, aşağıda mı doğdun? Keskin nişancıya devam. <laughs> Yok değil, mikrofona konuş. Ha, duyuyorum da çok az geliyor lan. Hiçbir türlü alamazsın. Hadi abi gel. Hiçbir türlü alamazsın. Hiçbir türlü alamazsın ki. En sağ, senin en soluna git. Bekle. Mermi bir. De otuz oldu. Gördük, görmedik sanma.
Hah. Abi evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Evet. Evet, görüşürüz.